Bu videoyu yemek yerken izliyorsan kapat. Ciddi. Çünkü az sonra insanların solucan, böcek ve aklını kaybetmiş gibi yediği şeyleri izleyeceğiz. Bu ne ya? Solucan mı yiyor? Ne yiyor bu ya? Subhanallah. Oğlum bu ne bu? Bu kanlı mı bu? Ne bu? Kan bu galiba ya. Ne tür bok çıkıyorsa bu Çinlilerden çıkıyor birader ya. Allah için ya. Sümüklü böcek yiyor. Sümüklü böcek.
Midem kalktı.
Sen ne yiyorsun Oppan Gangnam Style? Nasıl bir yiyiş şekli? Allah senin belanı vermesin ya. Oğlum sen nasıl bir cinssin amına koyayım senin ben ya. Pişirmiş kabuklu kaplumbağa yiyor yavşak. Bu virüsü de bunlar çıkardı ha. Öyle yılan mılan bok mok yiye yiye virüs çıkardı yavşaklar. O Afganistanlı bu da. Ne yiyor bu? Ne yiyorsun sen kanka mesela? Öyle iştahlı iştahlı. Ya birader bunları yediğiniz yetmiyor, bir de soslu yiyorsunuz ya. Ekmek ye, kuru ekmek ye. Orospu çocuğu. Hayvanlara acı çektiriyor orospu çocuklar işte. Bunları linçleyin arkadaşlar, bunları. Eyvah. Uçan sinek yiyor çocuklar. Afrika'daki son... Neyse gülmeyelim. Afrika'daki son durum. Ama çok iştahlıyorlar, canım çekti ya. Abla ne yapıyorsun? Örümcek yiyorsun ya.
You already know I have to try this.
Eyvah. Bu hayatta en, en korktuğum böcek örümcek bu arada. Tüylü tüylü. İyi. Yiyor ya. Bir de yiyor yiyor. Bu arada arkadaşlar bir iş kazası geçirdiğimden dolayı pardon size orta parmak çekmiyorum, <laughs> yanlış anlamayın. Geçmiş olsun dileklerinizi de bekliyorum. Bol bol dua edin çabuk iyileşeyim. Seviyorum sizi. Eyvah. Eyvah. Eyvah, korktuğumuz başımıza geldi. Bir bu kalmıştı, bir yarrak yemedikleri kalmıştı. Bunu da yiyorlar arkadaşlar. Baba nimetle niye oynuyorsun ki sen mesela? Ne yapıyorsun? Niye kesiyorsun onu ya? Bu ben yarrak, bu başka bir şey ya bu. Ne ama? Ne yapacaksın şimdi? Sosuna bandırdı.
İğrençsin ya.
Orospunu fırlattı. İğrenç bir şeysin ya. Tosun ne yiyor bu dombalak? Dombalak ama bu bizi de yer bu amına. Yeme şeklini şemalini sikeyim senin ben ya. İğrençsin ya. O sarkan memelerin. Bu yediği ne tam olarak? Ne diyorsun yarram?
Bok ya bok. Bok ye daha şifalı. Bok ye sen. Ayy. Bu ne biliyor musun? Bu işkembe bu. Temizlenmemiş işkembe. Yani bu ne biliyor musun? Bok bu, bok bok. Direkt bok yiyor. Ya senin... Oğlum nasıl yiyorlar lan bunu? Oğlum kokusundan midem bulanır lan birader. Allah belanızı vermesin ya. Hep böyle şeyler ya Afganistan'dan ya Pakistan'dan ya Çin'den. Sizin topunuzun Allah belasını versin ya. Nasıl parçalıyor bir de? Nasıl köpek gibi parçalıyor ha. Çarpıldık. Lafa soktuk, çarpıldık galiba birader. Oğlum bu ne alaka buna? <laughs> Araya karışmış arkadaşlar. Abi tam olarak siz ne yaşıyorsunuz ya? Heh? Yani ben paran yoksa bir şeftali alabilirim sana ya yemen için yani. Tamam, en romantik, en aşık sizsiniz kardeşim. Evet, bir Çinci daha kanka. Bu ne yiyor bu? Kurbağa dolması bu. Turkish Delight. Ya tamam yiyorsun anladık ama bu ses neden var ki mesela? Yani canımız mı çeksin istiyorsun? Ne istiyorsun? Midemiz bulanıyor oğlum. Bu ne yapıyor bu? Soslu solucan yiyor bu kanka, marullu. Amına koyayım, dişin arası ne öyle ya? Ya birader iğrenç iğrenç. Harbi iğrenç ya. Ve kaşıkta bir de birader. Oo, oo. Maşallah. Oo, ah, ah, ah. Bok versen boku dersin amına. Bu ne oğlum, karınca yiyor.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200
Arkadaşlar bu arada böyle mültecileri ülkemize görürseniz dövün. Çok ciddi. Hani bunu da ülkemize normalleştirirlerse eğer. Ya abi ben böcek yemek istemiyorum ya.
off for a family of four.
Ne oldu birader? Az önce iştahlı iştahlı atıyordun ağzına. Heh? Kustun mu birader? Ne oldu bu şimdi?
We've got millions of free child place holidays.
Ya siktir git, yalandan boş muhabbet yapma. Abla ne yapıyorsun ya? Maymun yiyor amına. Ağzını yüzünü sikeyim ya senin. İğrençsin iğrenç. Pişmiş maymun yiyor birader.
Toshuta kanako ma shukuji.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hama shukujiya.
Ne dediğini bir de anlasak.
Shukuji. Shukujiya.
Oğlum harbiden pişirmiş maymun yiyor birader. Acaba lezzetli midir ya arkadaşlar? <laughs>
Çok komik.
Ne yapsak, denesek mi? Ah. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Fazla midem kaldırmadığından dolayı devam etmek istemedim. Siz de bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoma like atabilir, kanalıma da hala abone değilseniz abone olabilir. Abone olabilir, bildirimleri de açabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.